Bakın arkadaşlar, size ne göstereceğim. Bir ikiz göstereceğim, ikiz. Biri büyük, biri küçük ama. Bakın şimdi. Gördünüz mü? Bunlar ikizler. Şu bizim büyük kedi kendine bir arkadaş edindi. Böyle bir yavru edindi. Artık kardeş mi diyelim, evlat mı diyelim, bir şey edindi yani. O minik kedi de onun yanından hiç ayrılmıyor. O nereye giderse o da oraya gidiyor. Annesi bunu bıraktı gitti herhalde. Annesi kimse, annesini de bilmiyoruz. Bu bizim büyük kedi de bunu sahiplendi. Böyle bakıyor ona. Kendisi erkek. Küçük kedi de herhalde erkek. Onu tam cinsiyetini bilmiyorum. Bunlar ayrılmaz ikililer. İşte Allah'ın yaratmış olduğu güzelliklerden ikisi. Akşam uyuyamadın herhalde. Boyuna esniyorsun. Aha, geliyor ikizin birisi. İşte bizim bu fidelerin arasında bazen kavga gürültü yapıyorlar arkadaşlar. Oynuyorlar. Aha işte mesela şu anda olduğu gibi. Evet. Pis, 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 pis. Pis, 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 pis. Şunların sevimliliğine bakın ya. Evet, bu videomuzda ikiz kedilerimizi gösterdik size. Başka bir kedilerin halleri, sevimli hayvanlar videosunda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Pis, pis, pis. Pis, pis, pis.